Even if only half these claims are true, the implications are game-changing.
Türkiye'de birilerinin hayal bile edemediği şeyler bir bir gerçekleşiyor.
Türkiye'nin ürettiği silahlı İHA'lara bir övgü de İngiltere Savunma Bakanı'ndan geldi. Savunma teknolojilerinde geri kaldıklarını söyleyen Bakan Wallace, Türk İHA ve SİHA'larının sahadaki başarısını örnek gösterdi.
İngiltere, Türkiye'den Bayraktar TB-2 SİHA almak için harekete geçti. Türkiye, İngiltere'ye teknoloji satarak Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir ilke imza atacak.
We need to look at the lessons of others. Look how Turkey has been operating in Libya, where it has used the Bayraktar TB2 UAVs since mid-2019. Those UAVs have conducted intelligence, surveillance, reconnaissance, and targeting operations against front lines, supply lines, and logistic bases. In July last year, they struck the Libyan National Army-controlled Jufra airfield, destroying several command and control nodes as well as two transport aircraft. Or consider Turkey's involvement in Syria and its use of electronic warfare, lightly armed drones and smart ammunition to stop tanks, armored cars and air defense systems in their tracks. According to reports, Assad regime suffered heavy losses, 3,000 soldiers, 151 tanks, 8 helicopter, 3 drones, 3 fighter jets, trucks, and 8 aerial defense systems, and 1 headquarters, among other military equipment and facilities. Even if only half these claims are true, the implications are game-changing.
Türkiye, İngiltere dışında Bulgaristan'a da yerli ve milli SİHA'mız olan Bayraktar TB-2 satarak tarihinde ilk defa bir Avrupa Birliği ülkesine silah satacak. Evet, yanlış duymadınız. İngiltere, Sırbistan ve Kazakistan envanterine Bayraktar TB-2 katmak için harekete geçti. Daha önce 6 adet Bayraktar TB-2 satın alan Ukrayna ise deniz kuvvetlerinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere yeni Bayraktar SİHA'lar alacaklarını duyurdu. Türkiye'nin milli imkanlarla ürettiği Bayraktar TB-2 SİHA, Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Kafkasya'nın ardından şimdi de Avrupa'da boy göstermeye hazırlanıyor. Libya'daki iç savaşta, TSK'nın Suriye ve Kuzey Irak'ta yürüttüğü operasyonlarda ve son olarak Karabağ'da denge değiştirici unsur olarak sahneye çıkan yerli silah, başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkenin takibinde. İngiltere, Sırbistan ve Kazakistan'ın envanterine Bayraktar TB-2 katmak için harekete geçtiği belirtilirken, son olarak Bulgaristan'ın da milli silahları envanterine katmak için girişimlerde bulunduğu öğrenildi. Türk SİHA'larıyla ilgilenen bir diğer önemli Avrupa ülkesi ise İngiltere. Dağlık Karabağ'da kullanılan Bayraktar'ın savaşların seyrini değiştirecek kapasitede olduğunu ispatlamasının ardından İngiltere'nin bu sistemlerle yakından ilgilendiği belirtiliyor.
Londra'nın ABD'li üretici General Atomics tarafından yapılan Protector'un yerine hem düşük maliyetli, hem küçük boyutlu, hem de daha teknolojik kabiliyetlere sahip olduğu için Türkiye'den Bayraktar TB-2 almak istediği ifade edildi.
İHA'larımızın bazılarında kullandığımız kameraya Kanada ambargo uyguladı. Biz ne yaptık? Aselsan'da yerlisini ürettik. İHA'larımıza taktık, yolumuza devam ettik. Bununla kalmadık. Aynı kameraların daha da iyisini yapmak için şu anda projeyi başlattık. Sürü İHA mı? Yapıyoruz. Gemilerimizin savaş yönetim sistemi mi? Geliştiriyoruz. İnsansız kara aracı mı? Üretiyoruz. Yapay zeka sistemleri mi? Çalışıyoruz. Elektromanyetik ve lazer silahları mı? Tasarlıyoruz. İnşallah her alanda bu anlayışla hareket ederek yerli ve milli savunma sanayimizi en üst seviyelere çıkartacağız.
Bulgaristan 6 adet Bayraktar TB-2 almak için girişimlerini geçtiğimiz yıl başlatmış, ancak Covid-19 salgını sebebiyle görüşmeler ertelenmişti. Bu yıl içinde Sofya'da yapılacak görüşmeler sonucunda Bulgaristan'a Bayraktar TB-2 ihraç edilebileceği bildirildi. Bayraktar'ın Bulgaristan'a ihraç edilmesi halinde milli sistemler ilk defa bir AB üyesi ülke tarafından kullanılmış olacak. Bayraktar TB2'nin savaş alanındaki başarısı bütün dünya tarafından ilgiyle takip edilirken, özellikle Libya'da ve Karabağ'da Rus hava savunma sistemlerini imha etmesinin önemine işaret ediliyor. Milli silahın bu başarısından dolayı Ankara'da görev yapan yabancı misyon tarafından yok edici olarak adlandırıldığı öğrenildi. Türk SİHA'larıyla yakından ilgilenen bir diğer ülke ise Kazakistan. Kazakistan Savunma Bakanlığı'nın 30-40 arasında Bayraktar TB2 sipariş etmek istediği belirtiliyor. Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan bir heyet, geçtiğimiz sene İHA ve tesislerinin incelenmesi esnasında 14. İnsansız Uçak Sistemleri Üst Komutanlığı'nı ziyaret etmişti.
Dünyanın ilk 100 savunma şirketleri listesinde 7 firmayla temsil ediliyoruz. Sadece son 5 yılda 5 firmamız daha bu listeye girdi.
İHA, SİHA ve TİHA üretiminde ise artık dünyanın ilk 3-4 ülkesi içindeyiz. Bugün Türkiye küresel tedarikçilerin çıkardığı tüm zorlukları ve uyguladığı gizli açık ambargoları kendi gücüyle aşabilen bir ülke haline gelmiştir.
İsrail'le Heron diye yalvaran Türkiye'den bugünlere geldik.
Bu kötü komşular bizi en sonunda hamdolsun silahsız ve silahlı insansız hava aracı sahibi yaptılar.
Düşmənə layiqli cavab veririk. Düşməni cəzalandırırıq. Düşman bizim qarşımızda acizdir. Düşmanın belini qırırıq, qıracağıq. Qarabağ bizimdir, yaşasın Azərbaycan, eşq olsun Azərbaycan xalqına.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.